Üreticinin iş ortağı Yiğit Tarım'dan süper hizmet. Zaman ve işçilikten kazanmak için köstebek sulama sistemleri. Yonca ve çayır bitkilerini sulamak artık çok kolay. Köstebek sulama sistemleriyle tanışın. Tarlanızda beş yıl boyunca sulama ve biçim sırasında karşılaştığınız tüm sorunlardan kurtulun. Boru aktarma, biçim geldi boru sök, tak veya tarladan çıkar derdine son. Köstebek toprak altı sprinkleriyle çiftçiliğin keyfini sürün. Zaman ve işçilikten kazanmak için köstebek sulama sistemleri. Köstebekle tanışın, size sadece vanayı açmak ve kapatmak kalsın. Suyu açtığınızda yerin altında gizli olan köstebek sulama sistemleri otomatik olarak altmış santime kadar yükselir ve yağmurlama sulama işlemine başlar. Suyu kapattığınızda ise otomatik olarak toprağın altına kendi iner. Böylece boru aktarma ve biçim zamanı boru toplama işinden kurtulmuş olursunuz. Siz de köstebek sulama sistemleriyle tanışmak istiyor ve yapılan işleri yerinde görmek istiyorsanız hemen arayın. Bilgi destek için telefon sıfır üç yüz otuz iki yedi yüz otuz dört elli dört kırk dokuz, sıfır beş yüz otuz iki altı yüz on beş seksen sıfır dokuz. Adres Ereğli Adana yolu üzeri birinci kilometre.